Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ürtikeri, nedenlerini ve tedavisini anlatacağız. Halk arasında kurdeşen de denilmektedir. Vücutta çok sayıda kaşıntılı, şiş ve kızarık döküntülü bir cilt hastalığıdır. Genelde aniden ortaya çıkar. Bir uyaran mekanizmayı tetikler ve reaksiyon başlar. Bu uyaran vücut dışından gelebileceği gibi vücut içinden de gelebilir. Uyaranların bir kısmı alerjik mekanizmalar yoluyla etki ederken bazı uyaranlar iltihabi yanıt üzerinden etki gösterir. Ancak sıcak, soğuk ve basınç da ürtikeri tetikleyebilir. Böcek sokmaları da etken olabilmektedir. Ancak pek çok vakada uyaranın ne olduğu bulunamayabilir. Herhangi bir uyaran vücuda etki edip mekanizmayı çalıştırınca ne oluyor peki? Mast hücrelerinden histamin ve trombosit aktive edici faktör salınıyor. Salınan bu ajanlar ciltteki damarları genişletmekte. Damarlar genişleyince geçirgenlikleri de artıyor doğal olarak. Sonuçta kandaki plazma damarlar dışına çıkıyor ve ürtikeri oluşturuyor. Ciltte kızarıklık, şişlik ve kaşıntı. Ürtiker için uyarıcı maddeler nelerdir peki? Bu konuya değinelim biraz. Fındık, kabuklu deniz ürünleri örnek gösterilebilir. Virüs, bakteri ve parazitler mekanizmayı tetikleyebilir. Tiroid ve romatizmal hastalıkları da nedenlerden biridir. Böcek ilaçlarıyla temas, arı sokması, soğuk, güneşe maruz kalma, bazı antibiyotikler, tansiyon ilaçları tetikleyici olabilir. Peki, ürtikerin belirtileri nelerdir? Ciltteki lekenin ürtiker olduğunu nasıl anlayacağız? Ciltte etrafı kızarık şişkinlikler oluşur. Bu kızarıklıklar çok küçük nokta şeklinde olabileceği gibi çok büyük ve geniş alanlara yayılabilir. Hastalar ciltlerinde kaşınma ve yanma hissederler. Kaşınma çok şiddetlidir. Kaşıdıkça mast hücreleri aktifleşir ve ürtiker yayılır. Genelde lezyonlar yirmi dört saat içinde kendiliğinden geriler. Aynı yerde alevlenebilir ya da başka yerlerde tekrarlayabilir.
Peki ürtiker oluşursa ne yapılmalı? Alerjik haplar ve kremler uygulanabilir. Soğuk kompres etkili olacaktır. Kaşıntılı ve şiş bölgeye buz uygulamak damarları dağıltarak dolayısıyla ürtikerin yayılmasını engellemek demektir. Ayrıca kaşıntıyı giderecektir. Soğuk uygulama beş dakika yapılır, beş dakika ara verilip tekrarlanabilir. Maydanoz histamin salınımını engellediği için genel olarak tüm alerjik reaksiyonlarda faydalıdır. Ürtiker oluştuysa maydanoz tüketilmelidir. Ayrıca bir çay kaşığı karbonatı yarım çay bardağı suda eritip cilde sürersek etkili bir ilaç kullanmış oluruz. Soğan ürtikerde en etkili ilaçtır. Hem yiyeceksiniz hem de soğanın suyunu ciltteki ilgili bölgeye süreceksiniz. En az on dakika beklettikten sonra soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Ürtiker sorunu yaşayan kişinin solunumu takip edilmeli. Eğer solunum sıkıntısı olursa en hızlı şekilde hastaneye gidin ya da yüz on ikiyi arayıp ambulans çağırın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.